Arkadaşlar selamlar. Videoya hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Osman'la beraber arkadaşlar doktor oluruz. Değil mi Osman?
Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere geçenki videoda çamaşırcı olduk. Ama bu videoda ise doktor olacağız.
Evet Osman, arkadaşlar Osman'la beraber şu anda doktor olacağız ve ileri doğru gidiyoruz. Bakalım hastamız şu anda burada. Hastamız çok yorulmuş arkadaşlar. Hastamıza acilen bakmamız lazım. Şu anda hastamızı iyileştiriyoruz.
Umarım iyileşirsin dostum, umarım.
Umarım kardeşim iyileşirim. Senden çok ama çok umutluyum. Vallahi kardeşim ben Osman'dan çok umutlu değilim, değil mi Osman?
Ya kardeşim neden öyle diyorsun ya? Beni herkes seviyor değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Allah Osman'cığım ben de seni seviyorum ama bakalım hastamızı iyileştirebileceğiz mi? Arkadaşlar hastamızı böyle iyileştiriyoruz. Allah hasta ölüyor. Arkadaşlar aman diyeyim. Biz de şuraya bir oturalım. Hastamızın durumuna bakalım böyle hop oturalım şöyle bir. Hadi bakalım. Kardeşim seni iyileştireceğim. Ben bir doktorum. Osman da benim yardımcım değil mi Osman?
Ya arkadaşlar bu var ya, bu modern bey var ya beni bitiriyor ya valla.
Ya Osman kardeşim rahat ol. Arkadaşlar hastamızı vallahi iyileştirdik. Şu anda 40 liramız var. Bakalım. Şimdi 3 tane daha hastamız kaldı arkadaşlar. Onları da iyileştirelim ve bakalım gün sonunda kaç paramız olacak arkadaşlar. Vallahi çıldırıyorum ya. Bir dakika. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar diğer hastalara gitmem, bakmam lazım. Bu çok arkadaşlar bu hasta bayağı bir yoğun hasta. Ya kardeşim ben hemen geliyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi herkes hastasını burada şey yapıyor. Ama arkadaşlar burada ise burada en çok hastayla beraber kalanlar var burada arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada ise vezne var. Buradan ise paramızı yatırıyoruz. Allah arkadaşlar benden para istiyor. Kaçın arkadaşlar, benim param yok. Osman koş.
Ya kardeşim koşuyorum da sen beni çıldırtıyorsun ya vallahi bak.
Arkadaşlar biz şunu bir alalım. Evet şu anda arkadaşlar çok kısa sürede artık hastalığımızı iyileştirebileceğiz. Gördüğünüz gibi hastamızın bilincini hop bu da gerçekleştirildik. Bu kimmiş? Bu galiba Ahmet bizim yan köyden. Ben bunu tanıyorum Osman. Ben bunu hiç sevmem biliyor musun Osman?
Niye kardeşim?
Ulan Ahmet uyuz bir tip aslında da ama iyi bir tip yani Ahmet. Çok da şey yapmamak lazım.
Allah kardeşim ben de anlamam. Ben para bakarım kardeşim.
Hemen arkadaşlar buradan ise şunu alalım. Hop arkadaşlar şimdi hıp hızlı artık hastalarımızı iyileştirebiliriz. Buradan şöyle kalalım ve hastalarımızı iyileştirelim. Bakalım etrafta daha kimler var acaba hastanı? Arkadaşlar 140 TL kazanmışız bu zamana kadar. 200 TL yapalım ve ondan sonra artık hastalarımızı iyileştirelim değil mi Osman?
Ya vallahi kardeşim öyle de biz tek burada hasta mı iyileştireceğiz ya, benim canım sıkılıyor.
Allah Osman galiba tek burada hasta galiba var ya. Burada başka bir şey yok. Gördüğün gibi etrafımız hep kapalı. Burada bir şey var. Osman bu ne?
Allah kardeşim bu hazine galiba. Enes bunu alıp kaçsak mı?
Yok Osman saçmalama. Sen öyle bir insan mısın?
Yo.
Tamam işte Osman bitti. Gel. En iyisi buraya gidelim Osman. Tekrardan hastalarımızı iyileştirelim. Arkadaşlar daha çok Doktor Simulator Eğer arkadaşlar daha çok doktorculuk istiyorsanız kanala abone olmayı ve video ise like atmayı unutmayın. Kanala abone olmak ve video like atmak tamamen ücretsizdir. Haberiniz olsun. Bu video en az bir 200 like gelirse bu serinin devamı gelecek. Değil mi Osman?
Evet kardeşim, video like atın arkadaşlar. Bakın sizin için gelmişiz, burada hasta bakıyoruz ya. Ayıp denen bir şey var. Abone olun be.
Bunu kırarım, onlar benim takipçilerim.
Ya tamam Enes, şaka yaptım şaka.
Hadi Osman sen burada işini yap, ben de arkadaşlarla konuşayım. Arkadaşlar bakın hastalarımızı tek tek iyileştiriyoruz. Arkadaşlar bu arada yorumlarda Enes abi video 15 dakika olsun, Enes abi video 20 dakika olsun gibi yazarsanız ben de videoları ona göre o uzunlukta yapmaya çalışacağım. Şu anda arkadaşlar 200 liramız oldu. Bakalım buradan ne alalım arkadaşlar? Patent and value get more more. Osman burada ne yazıyor?
Kardeşim burada galiba iyileştirdiğimiz hasta başına ne kadar para alacağımız yazıyor. Bence bunu yap Enes, bu daha mantıklı.
Evet yaptım arkadaşlar, 450 lira. Oha oldu. Bakalım şimdi bize kaç para verecek arkadaşlar. Bakın 20 TL'miz var. 50 liramız oldu arkadaşlar. Zenginiz.
Vallahi kardeşim zenginiz. Vallahi zenginiz.
Evet bak kapıda Ela adında bir kız var. Gidip onunla konuşalım mı?
Yok be Enes. Biliyorsun çamaşır yıkarken biriyle konuştuk ve bize çok bağırdı. Ben korkuyorum korkuyorum.
Vallahi ben de korkuyorum Osman. Bir istersen Ela ile konuşalım. Ela ne haber? Ya gidin buradan ya. 2 dakika baktım direkt geldiniz buraya.
Gördün mü kardeşim? Kız bize bağırdı ya. Gitmeyelim Enes, gitmeyelim, boş ver.
Boş ver arkadaşlar. En iyisi biz tek başımıza ilerleyelim. Kapıdaki tane kız bizi bekliyor Osman.
Ya kardeşim boş versene sen ya. Biz işimizi yapalım. Saçma sapan konuşma. Git hemen onu al çabuk.
Arkadaşlar 200 lira verip şimdi ise saniyeyi kısalttık. Gördüğünüz gibi hastalarımız artık hıp hızlı iyileşiyor. Osman senin gelecek hakkındaki planın ne? Büyüyünce sen doktor mu olacaksın?
Yok be kardeşim, ben doktor falan olmayacağım.
Ya doktor olmak biraz zor yani. Çok ders çalışman lazım.
Ben sürekli oyun oynuyorum. Arkadaşlar siz en iyisi gidin ders çalışın, tamam mı? Siz doktor falan olun, tamam mı arkadaşlar?
Ya vallahi arkadaşlar doğru, gidin ders çalışın. Bakın biz burada geldik doktorculuk yapıyoruz. Değil mi Osman? Osman senin ortaokuldaki karne notların nasıldı?
Allah kardeşim, ben ortaokulda benim bütün notlarım güzeldi. Hepsi 3'tü.
Osman? Hadi 3 mü vardı senin? Benim hepsi 5'ti bu Osman. Yazıklar olsun sana. Sen de küstüm Osman. Bir daha benimle konuşma.
Ya kardeşim saçmalama ya. Bir dakika şaka yaptık, direkt alınıyorsun.
Allah Osman'cım ben anlamam. Arkadaşlar şunu da yükseltelim ikisini de ve videomuzun sonuna gelelim. Değil mi Osman?
Ya evet kardeşim, evet öyle ya. Bakalım. Hop bu da oldu ve 450 liramız oldu Enes.
Çabuk sağ taraftakini yap. Çabuk sağ taraftakini yap. Tamamdır Osman, yaptık ve 800 lira istiyor bizden. Oha arkadaşlar. Hemen şunu şöyle yapalım be.
Arkadaşlar bize artık 40 TL veriyor gördüğünüz gibi.
Evet biz artık, oha Osman sen ne yapıyorsun?
Kardeşim ben şu anda hastayı iyileştiriyorum. İyileş. Hop. İyileş. Gördüğün gibi iyileşti kardeşim.
Vay be Osman, sen hayatımda gördüğüm en iyi doktorlardan ve en iyi insanlardan biri olabilirsin. Seni çok seviyorum Osman.
Enes ben seni sevmiyorum ama.
Niye Osman?
Enes boş ver. Şimdi izleyicilerin önünde konuşulmaz. Arkadaşlar video like atmayanlar varsa 2 saniyesini ayırıp video like atsınlar. Değil mi Enes?
Evet. Arkadaşlar video like atmayanlar varsa bir daha onlarla konuşmayacağım arkadaşlar. Küstüm onlara ben. Hemen şunu yükseltelim. Hop yükselttik. Arkadaşlar bugün de tamı tamına 54 tane hasta iyileştirdik. Eğer daha çok doktorculuk istiyorsanız kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Değil mi Osman?
Evet arkadaşlar kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Hadi bakalım görüşürüz.